Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kör Alfa Gacha Life filmini izleyeceğiz. Evet, uzun süredir alfa videosu izlememiştik. Şimdi tekrardan izlemek nasip oldu. Evet, tebrik ediyorum. <laughs> Ha tabii bir de bir şey diyeceğim. bir milyon abone olduk sonunda. Aslında daha önceki videoda olmuştuk ama o video stok video olduğu için onu da söyleyemedim. Şimdi kutlama zamanı. <laughs> Gelin sarılayım size. Beni daha da gaza getirip daha hızlı video atmamı istiyorsanız videoyu bomba gibi beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz efendim. Hadi bekliyorum. <laughs> Cidden gaza geliyorum ha bu arada, şaka yapmıyorum. Mutlu oluyorum beğeni atınca siz. Herkese buradan kalp. İzlediğimiz kanal açıklamada. Hadi başlayalım. Evet, düşünceli bir kızımızla başladık efendim. İlk güne hazırım. Okulun ilk günüdür muhtemelen. O da alfa okuldur tabi. Neden işaretini kapatmıyorsun? Yok, değil. Alfa okul değil sanırım. Gerek var mı? İnsanlar işaretini görünce senin alfa olduğunu anlayacaklar. Sana meydan okumak isteyecekler ama sen körsün. İyi. İyi bir oğul yetiştirmişim. Ya sen de hemen kendini öv ya. Bir dur. <laughs> Güvende kalmak için beş duyunuzu kullanmayı unutmayın. Dört duyu anne, ben göremiyorum. Şunu da unutup durma artık. <laughs> Cidden. Yüzüne yüzüne vuruyor resmen kızın. O ağzındaki lollipop bu arada. Başka bir şey değil. Onu <laughs> söyleyeyim. Evet. Yanında kalmamı ister misin? Yoksa... Gidebilirsin. Niye burada kalasın ki? Tamam. Evet evet. Hiç, hiç oralı bile değil. Umrunda bile değil. Lollipop'u çıkardı ağzından. Hey sen. Ee, ben mi? Evet sen. Görmüyor musun? Aslında her neyse, ben Luna. Az kalsın yakalanıyordu ha. Ben de Sky. Ve ben muhteşemim. Annesinden aldı sanırım bu özelliği de. Ah, arkadaş olmak ister misin? Annesi de övünüp duruyordu ya. Evet. Hadi bakalım, anlaşırsınız siz gibi. Bak, okul üniformalarından nefret ediyorsun değil mi? Ee, ben körüm. Yani üniformaları göremiyorum. Ya hemen <laughs> itiraf ettin. Şaka yapıyorsun değil mi? Çok çabuk güveniyorsun ya. Ama normal rolü yapıyordun. Ciddi olamazsın değil mi? Maalesef ciddi. Bunu niye gizledin? Kulaklarımı kullanırım. Ve burnum sahte. Niye gizleyecek kötü insanlar yüzünden? Ah tanrım, senin kanatların var. Sen inanılmazsın. Teşekkürler. Hemen de <laughs> egolu bir bakış takındı kendisi. Ev ev mi? Ne diyorsun ya? Ee, bu kraliçe. Affedersin. Arkadaşımla konuşuyordum.
O kimdi ya harbi? Ne kraliçesi? O kim? Bir alfanın kız arkadaşı. Yani o kadar da kötü değil. Ama eğer kötü bir ruh halindeyse... Erkek arkadaşına karşı çok korumacı. <laughs> Yani normal bence. Bunun dışında aslında hoş biri. Korumacı olması kadar doğal bir şey yok yani, inanın bana şu devirde. <laughs> Ne oluyor? Kör falan mısın? Onun orada olduğunu görmüyor musun? Evet öyle. Maalesef. Göremiyorum çünkü körüm. Körmüş gibi davranmıyorsun. Aptal. Bilerek nasıl kör gibi davranacağım? Başka insanlarla karşılaşarak mı? Körler okulunda falan olman gerekmiyor mu? Ya bir sus artık, tamam ya. Kör insanlar hakkında bir şey bilmiyorsun. Evet cahil. Sadece kalbimi kırıyorsun. Beyni yok fikri var yani. Hey sen. Dolabımı bulmama yardım eder misin? Sihirli kelime ne? Lütfen. <laughs> Bak şimdi oldu. Doğru söylüyor. Tamam. Kaç numara? Üzgünüm. Ona ihtiyacım var. Ha. Bunun kız arkadaşı. Üzgünüm. Şimdi benim dolabımı kim bulacak? Bulursun bir şekil diyeceğim de kulakla bulamazsın. Ha, birisinin geldiğini duydu. Hey bro, <laughs> buraya gel. Burada olduğumu nereden anladın? Sen aptal mısın? Sadece körüm. Bu senin kim olduğunu bilmediğim anlamına gelmez. Sakin, sakin. Buraya gel ve dolabımı bul. Emre diyor bir de ha. <laughs> Anlamadım ama bir ses. Boş ver, biz de duyamıyoruz. Seni bulacağım Luna. Hayır, gerçek aşkın beni yakalayacak. Ne? Gerçek aşkın mı? Seni buldum Luna. Oo. <laughs> Ne oldu ya? Beni nasıl buldun? İnsanlar gerçekten kör insanları savunmasız olarak mı görüyor? E yani bir nebze. Ben sadece normal bir kurdum. Kötü Luna. Oo. Parmağımı incittin. O yapmadı. Direkt yüzünden. Tabii göremediği için bilmiyor. Sen bugün karşılaştığım çocuk değil misin? Benim kim olduğunu nasıl anladın? Sen... Ah tanrım. Evet evet ben körüm.
Ben ne yapıyorum ya? Adın ne? Yalnız sevgilisi <laughs> parçalayabilir seni. Ah, Levi. Tamam, güzel. Ben de Sky. Arkadaşım olmak ister misin? Dikkat et. Tabii. <laughs> Bir günde iki arkadaş kazandım. Wow. Bekle. Benim bir sevgilim var. Evet, sevgilim var. Çapkınlık yapma. Hala woo yapıyor. Dikkat. Oo, sen dolabımı bulmada yardım edecek olan çocuğu alan kız mısın? <laughs> Sinirlenecek ha. Ne yapıyorsun? Yeni arkadaş edindim. Adı Levi. La çıldıracak. Yapma. Daha çok arkadaş edinmeye çalışıyorum. Bittin sen. Arkadaş olmak ister misin? Bunu bir düşüneyim. Sıkıntı ya. <laughs> Sıkıntı kardeşim. Benimle arkadaş olmak isteyen var mı? Bak herkesle arkadaş olmamalısın. Herkese güvenemezsin. Sky, ne yapıyorsun? Görmüyor musun canım kardeşim? Arkadaş ediniyorum. Hey bro, kimsin? Ya şu bro demesi yok mu? Ah tanrım, arkadaş edinmişsin. Ama ben de senden daha çok var. Ya bu bir marifet değil ki. Tamam, görüşürüz bro. Bro'nu yerim. O alındı mı? Bir daha söyle ve seni döveceğim. O alındı mı? Göz mü koydun? <laughs> Güzel olmuş. Okuldan sonra. Sen niye öyle bakıyorsun? İlk gününüz nasıldı çocuklar? Güzeldi çünkü iki arkadaş edindim. İyi çünkü dokuz arkadaş edindim. Yarışıyor musunuz siz? İyi ama benim arkadaşlarım seninkilerden daha güzel. Sonraki gün. Um, üniformaların nerede? Oh, üzgünüm, göremiyorum. Bahane de hazır. Ama elbiselerini masanın üzerine serdim. Sen de tamam dedin. Buna ne diyeceğim bakalım. İyi tamam, çok rahatsızdı. Bu yüzden anneme başka bir şey olup olmadığını sordum. Ve benim için bunları seçti. Bakışlara bak. Hele hele.
Bö. Bu eşek şakası ya. Üzgünüm. Sadece korkak kedi olduğunu bilmiyordum. Oh, korkak kedi kimmiş şimdi görürsün. <laughs> Ne iyi arkadaşlar değil mi? Aha, tam da çarpacak kişiyi buldun yani. Gerçekten tebrik ediyorum seni. Dostum. Affedersin ama üzerime düşen sendin. Um, üzerimdeki kim veya üzerimde ne var? Um, ben dolap dostu. Oh. E kalksan artık. Ucuz atlattım diye. Sky dikkat et. O senin bilmem neyine bakıyor. Yanına kar kalmasına izin vereceğim. Bir kere ama. Eğer arkadaşım buradaysa seni yakalayacak. Ya bunun sevgilisi kafayı yiyecek ama ha. Dolabım nerede? Göster. Cidden de çok korumacıymış yani. <laughs> Hani bir şey desene. Ondan nefret ediyorum ama... Ama... Çok iyi bir fikrim var. Ne şeytanlık düşünüyorsun acaba? Hey, konuşmalıyız. Hep denedi. Hey, Levi. Bugün beşinci oldu ama. Levi, bir dakika ge... Bak. Ne yaptım ben sana? Hey bebeğim, bir saniye konuşabilir miyiz? Senin sorunun ne? Buralara sansür. Hemen sansür. <laughs> Ne oldu acaba? Göremiyorum. Sana meydan okuyorum. Üzgünüm ama ben... Oh, cesaretine ne oldu? Yoksa kaybetmekten mi korkuyorsun? Küçük tatlı iyilik meleği. Oh, kabul. Yalnız Sky'ın yaptığı doğru değil ya. Sevgilisi olan bir erkekle konuşmak falan. Ne bileyim. Buraya niye geldik? Kız arkadaşım Sky'a meydan okudu. Bu hiç adil değil. O kör. Kesinlikle. Evet. Sky, bir alfaya meydan okumak mı? Çıldırdın mı? Bunu yapma ve sen körsün.
Yok, dinlemiyor. Oh, kardeşin senin kazanabileceğini düşünmüyor. Oh, hadi şunu yapalım. Gel bakalım. Ya hiç adil bir kapışma olmayacak. Onu söyleyeyim. Heh, kanatlanmaya başladı. Dikkat et Sky, kanatlarını çıkardı. Aynen, yönlendirirlerse arkadaşları yine bir şeyler yapar. Dondu. Yok. Ne oldu ya? Neyse, anlamıyorum da. <laughs> İzlemesi zevkli. <laughs> Hayır, kaybetme ona ya. Aslında kimse zarar görmesin, ne gerek var da. Ben burada tarafsız kalacağım, vazgeçtim. Bekle. Ben ne yapıyorum böyle? Evet, gerçekten. Onu diyordum. Ne bekliyorsun? Sene beni. Yapma yapma. Gerek yok. Vicdana geldi ama. İyi ki tarafsız kalmışım ha. Tabii ki. Hepsi bir çocuk yüzünden oldu. Yine. Ah, çok aptalım. Yani gerek yok yani. Fark ettim. Onu ondan uzaklaştırıyordum ve benle ondan savaşmak istedi. E günaydın. Yani yaptığın yanlıştı zaten. Aptal. Yani yapmasan daha iyiydi de hatanı anladın. Hey anne, Sky'ı gördün mü? Evet, kendisini odasına kilitledi. Bir erkek yüzünden mi ya da başka bir şey? Her ikisi. Vicdan azabı. Asıl nedeni o. Sky, iyi misin? Hiç takmıyor bile. Depresyona falan girdi herhalde. Masanın üstünde kurabiye var. Ye ya kurabiye, iyidir kurabiye. <laughs> Yarın. Uyan. Okula gitmelisin. Hayır, bugün gitmeyeceğim. Kız depresif ya şu an. Blake. Hey Blake, Sky nerede? Evet, o um, kendini odasına kilitledi. Tekrar. Ne zaman geri dönecek? Muhtemelen bir hafta. Tekrar derken? Evet.
Bence Emily ile barışırlar. Tüh, çişim geldi. <laughs> Ah, tuvalete kadar gidip geleceğim. Tamam. Olabilir ya. <laughs> İnsani bir ihtiyaç. beş dakika sonra. on dakika sonra. Nereye gitti ya? Deliye mi düştün? Ne yapıyorsun? Kaçtı mı yoksa? Yo, başka bir şey olmuş burada. Kan mı bu? Yani ketçap olamayacağına göre. Ya. Nikki? Kalbimi asla kırmamalıydın. Lan manyak mısın sen? Bu intikam içindi. Ruh hastası ya bu. Seni öldüreceğim. Sanırım bitti iş artık. Oo, küçücük bir kız öldün. Lan kimin üzüldün? Erkek arkadaşın mı yoksa küçük kız mı? Seni gıcık oldum ya. Eğer ona sahip olamazsam sen de olamazsın. Oldukça adil. Ama hala daha fazla intikam istiyorum. Çok güzel gözlerim var. Hem saçıma da uygun. Ha, al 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 al. Hemen. Hemen değişin gözleri. Hemen. Neden ondan ayrıldığına şaşmamalı. Yani manyak çünkü. Gerçekten. Ruh hastası. Hadi değişin gözleri, hadi hadi. Çok güzel olacak Nikki. Harika olacak. Görememesi lazım artık, değil mi? Yani Sky'ın da görebilmesi lazım. Neden göremiyorum? E sen zaten göremiyordun. Biz geçmişi mi izledik az önce? Kafam çok karıştı ya. Sky. Ben neden göremiyorum? Görme yeteneğimi ne zaman geri alacağımı biliyor musun? Doktorlar artık kör olarak yaşayacağını söyledi. Sanırım az önce geçmişten bir kesit izledik. Bunu sana kim yaptı? Çünkü saçma yani diğer türlü. Hangi oğlan? Hayır. Nikki. Oh, bana sakın kaçtığını söyleme. Yani evet. Ama her şey iyi olacak. Nasıl iyi olacak? Gözlerini gerçekten çalınca mı? Babam burada olsaydı böyle yapardı.
Yani bütün bunları bir erkek için mi yaptı? Ha anlatıyordu, tamam geçmişmiş, <laughs> tamam tamam. Yani evet diyebiliriz. Başka bir masum ölmekten korktu. Yani Emily. Of. Ve işte böyle kör oldu. Yani onun eski gözleri hala o kızda mı? Evet. Ya bir şekilde geri alın ya. Ben de sevinmiştim gözleri değişiyorlar artık görebilecek diye. Tabii geçmişmiş o. Tabii ki. Tüm kekleri yemiş. Karidesleri de. Bırak yesin ya, depresyonda zaten. İyi, kendine gelmeye başladı galiba. Kekler nerede? Bu arada kek değil kurabiye. Tamam. Üç gün sonra. Hı, teselli edin. Ziyaretçilerim var. <laughs> Kulaklara bak. Dört kişi misiniz? Doğru bildin. Bak çok özür dile... Ne? Asıl ben özür dilerim. Hayır, asıl ben özür dilerim. Hayır, ben öz... <laughs> Ama kör birisine meydan okuyan be... Bunun bir önemi yok. Asıl ön... Tanrım, yeter durun. Yanımda biraz kurabiye getirdim. Teşekkür ederim ama kurabiyeleri sevmem. Sevmez misin? Bitirmişsin hepsini. İyi olduğun için mutluyuz. Teşekkürler. İyi, ne güzel her şey tatlıya bağlandı. Şöyle olun zaten, ne gerek var kavgaya. Sen hangi dünyada yaşıyorsun? Bro, ben göremiyorum. Hey, um, biraz konuşalım mı? Tabii. Ne konuşacaksınız ya? Um, sana bir şey söylemek istiyorum. Bence biz ayrılmalıyız. Ya yapma. Ne? Neden? Çünkü Sky geldi. Seni daha mutlu yaptı. Yapma yapma. Ve birbirinize acayip yakışıyorsunuz. Yapma. Çok teşekkürler. Ya Levi sen de yapma. Şimdi git ve getir onu. Ya ne yapıyorsunuz siz? Kafayı mı yediniz? Sana yardım edeceğim. Sen de bana Blake konusunda yardım edeceksin, tamam mı? Sky'ın erkek kardeşini sevdiğini asla bilmiyorum. Ya siz harbi ne kadar genişsiniz ya. Bir hafta sonra. Bu nasıl bir genişlik? Yani bu kadar genişini görmedim harbiden yani. <laughs> Oğlum ne yapıyorsunuz siz? Kafayı mı yediniz? <laughs> Küfür ediyor herhalde. <laughs> Ben zaten Sky'a onun kardeşinden hoşlandığını söyledim. Sorun yok. O da senden hoşlanıyor.
Yani onun işaretini aldın. O seni öptü mü? Peki ne zaman sevgili olacaksınız? Yani ha biz zaten öyleyiz. Kız arkadaş ve erkek arkadaş. Tuhaf geliyor bana hala. Sen ve Emily nasılsınız? Kimse beni istemiyor ya. Luna'ya üzüldüm ya. Üzgünüm. Biliyorum. Hemen dönerim. Evet, gerçekten yalnız kaldı ya bir tek o. Çöp çatanlık mı yapacaksın şimdi? Hey bro, buraya gel. Tamam, şimdi beni iyi dinle. Ayarlayacak. Wow, kardeşim sen bir dahisin. Sky kurabiyelerini buraya getirmemi söyledi. Ya şimdi yapacaklar hamle işte. Bu kızı alı... Kızı beğendin mi? Tam olarak alınmadı. Git kap diyor yani. <laughs> Bir yıl sonra. Evli mutlu çocuklu mu? Evet. <laughs> Suçluyu bulduk. Sayısız insan öldü. Gözü çalan değil mi o? Adı Nicky Woods. Ve bugün için hepsi bu. Müebbeti boyladı şimdi. Her şey mükemmeldi. Ama... Hayır hayır, mutlu bir son istiyorum. Mutlu bir son. Son. <laughs> Bilemeyeceğiz galiba asla sonra ne olacağını. Evet, video bu kadardı. Gayet güzel bir hikayeydi. Ama videonun sonu hiç tasvip etmediğim şeyler yani. <laughs> Onu söyleyeyim yani. O çok tuhaf oldu. Bayağı tuhaf oldu yani. Çok büyük bir <laughs> genişlik yani. Onlar da bana ters. Neyse ama diğer şeyler olsun, hikayesi olsun gerçekten harikaydı. Yani müktü diğer deyişle. Ah, evet, bugünlük benden bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Abone olup beğenerek destek olabilirsiniz. Şurada bir yerde de Instagram hesabım çıkmıştır. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Bayağı eğlenceli bir video oldu. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı o zaman. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.